Tam Tam Usta.
<laughs> Bu ağır geldi. Galvatron, şimdi görürsün. Şimdi görürsün sen. Vay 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 vay. Şimdi görürsünüz. <laughs> Onu yakalamalıyım. Dönüşemiyorum. Dönüşmem gerek. Dostum ben de dönüşemiyorum. Olmuyor. Hadi bir daha deneyelim. Olmuyor. Bir de ben deneyeyim. Olmuyor.
Ne olmuş burada böyle? Savaş alanına dönmüş burası. Merhaba çocuklar. Ne oldu size böyle?
Tam Tam Usta, kötü robotları yakalamamız için dönüşmemiz lazım ama bir türlü dönüşemiyoruz. Bize hemen yardım etmelisin Tam Tam Usta.
Bir oynat bakalım. Anladım. Bir de sen dene bakalım.
Olmuyor.
Anlaşıldı. Evet. Senin dönüşüm sırasındaki hareketli parçalarına toz dolmuş, sıkışmış, temizlememiz gerek. Neyse ki yanımda bunu halledebileceğim bir hava kompresörü var. Bir daha dene bakalım.
Evet, oynatabiliyorum. Artık dönüşebilirim.
Evet, sana da bir bakalım. Senin güç ünitesi oynamış yerinden. Şimdi onu da hallederiz. Evet. Hadi çocuklar kalkın, dönüşün artık.
Tam Tam Usta, her şey için çok teşekkür ederiz. Biz bir an önce göreve gitmemiz gerek. Hoşça kal. Güle güle, güle güle. Evet çocuklar, bugün de robotlara yardımcı olduk. Yakında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.